Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, videoma hoş geldiniz. Sonunda ee, şey e, hayatta e, hayatta kalma videosunun altıncı bölüme geldi. Çok bekliyordunuz. Yani çok beklediniz gelmesini galiba. Çok uzun zaman oldu video çekmeyeli. Bu arada e, kanalımda Skibidi Tuvalet videoları var. İzlemeyi unutmayın. E, sonunda yeni video geldi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yaratıcı moddayız bu arada. Ne yaptın baba? Ana!
Gördün mü?
Bak sen yaramaza.
Ben, ben buradan.
Yaramazlara.
İşte burada bunlar.
Burayı ışıklandıralım da. Burayı ışıklandıralım. Üç tane iskelet, sen ne diyorsun ya?
Gördün mü? Ben buradan düştüm.
Dört tane. Ana, biz burayı ışıklandırmayı unuttuk değil mi? Bir önceki bölümlerde. O yüzden uyuyamıyoruz. Bunlar yüzünden. Çık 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 hadi çık çık çık. Yalnız baba bloğu kırmışsın. Şöyle T N T ile düzeltmeyeyim. Toprak iyi. Yani. Vallahi baltayla dalarım ha.
Sen burayı yapmışsın, gördün mü?
Burası çatı katı aslında. Yani e, burası da ikinci kat değil. Yani normal evin içi değil. Burada bir tane daha doğdu ya. Her yeri ışıklandırıyoruz. Bak sen siz diyorum. Bak ya, bak ya, ya yaramazlar. Hadi gel çıkalım.
Burada mı doğuyorlar sürekli?
Ee, ışık olmazsa. Hadi kapatalım.
Ha, ışık olmazsa.
Işık olmazsa yani e, yaratıklar karanlığı sevdiğine göre e, orayı ışıklandırırsak girmezler oraya.
Ha.
Bence karanlık yerlerde yarasa da çok nadir doğuyor.
Burayı kırmadan nasıl düştüm aşağı acaba?
Bilmiyorum valla.
Allah.
Oyunda e, çok uzun süredir e, do, e, dünyayı oynamadığımız için e, çatı katının arasında sıkışmış olabiliriz.
Bir tane vardı ama gerçi karanlıktı.
Sonra zıpladık falan. Zıpladık. Yani sen zıpladın öyle çıktın. Herhalde.
Zıplayarak aşağı düştüm ama. <laughs>
Şimdi bu bölümde e, ne yapacağız? Biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Of, o zaman zor olacak ya. Ne yapsak diyorum. Ee, ne yapalım? Biraz ağaç toplayalım. Olur mu?
Olur.
Olur. Da dünyanın sınırı varmış. Veya ormanı yok edelim diyorum. Böyle bütün arkadaşlar Bak baba bak, akşam oldu bende.
Hı.
Bak şimdi sabah. Akşam. Akşam rengi var. Aha yine akşam oldu bende. Akşam da elma düşer. Dünyanın sınırı arkadaşlar burası. Arkadaşlar ne yapıyorum ben? Suya düşmüşüm. Flaşı açık mı? Yok. Şimdi olsun. Şimdi akşam olmaz herhalde. Bütün ağaçları yok ediyorum. Sonra final. Final sürpriz bu arada. Final kaçıncı bölüm olsun? on olsun mu? Hayır ya. Bu şey, bu e, serinin de bitmesini istemiyorum ama neyse. onuncu bölüm. Bitiyor onuncu bölümde. Biz şu an altıncı bölümdeyiz bu arada. Şu an. Video kaç dakika oldu? dört. Derim de bütün ağaçları. Ee, altı dakikada dolmadan, yani altı dakikada bütün ağaçları kırmamız gerekiyor. onuncu bölümün e, ne olur abone olun. Söylüyorum onuncu bölümde ne olacağını. onuncu bölümde e, çok büyük bir sürpriz var. Bütün bütün böyle ada parçalarını bu evle düzenliyoruz. E, onuncu bölümde görürsünüz. Ben anlatamadım pek. Pek fazla, fazla konuşmayacağım. Baba yani hız, evet onu diyorum da yani ne yapıyorsun derken e, şey çok hızlı kırıyorsun anlamında herhalde.
Kır demedim mi onu? Ha, basılı tutuyorum, kırıyor işte.
Çok hızlı. Aha beş dakika oldu. beş dakika oldu. Hızlı olmamız gerekiyor. Vallahi bütün ağaçları hayvan gibi kırıyoruz. Oha. Bayağı bir hızlı olmamız gerekiyor. beş dakikamız kaldı. Yetiştirmemiz gerekiyor. on bir dakika, on dakikayı geçse de olur. Oha. Tam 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 hızlı hızlı. Bence aynı ağacı beraber kıralım çünkü o e, bir ağacı, çok büyük bir ağacı e, beraber kırarsak hızlı biter. Sonra diğerlerine bakarız. Of ya. Eyvah, altı dakika oldu.
Hı.
Hızlı olmamız gerekiyor. Hadi. Bazen e, ağaçları çok hızlı kırarsak bize yüzde yirmi beş maksimum güç veriyor. Kendi kendine yok oluyor. Yani bazen yüzde yüz kendi yok oluyor. Aha mesela kendi yok oldu şu an. Oha. Bayağı bir hızlı kırıyoruz ha.
Çok hızlı.
Of, bir son iki ağaç. Buraları birleştirmeyelim. Buralar çok uzak ya. Burayı birleştirmeyeceğiz.
Bunu kırmadan gittin sen nereye gidiyorsun?
Oha, daha bayağı bir ağaç var. Ee, arkadaşlara başka bir şeyler gösterdim de. Burada bayağı bir yorulacağız herhalde. Bu bölümde.
Oldu mi?
Bu bölüm bayağı bir yo- yorgunluk içerir. Bu arada onu söyleyeyim.
Neredesin?
Seslere doğru yönlendireyim seni. Tamam, sen bunları kır. Lan bir tane kaldı. Bütün toprakları kırdın. Tamam gel. Eyvah, sekiz dakika oldu. Bu ağaç bitmeyecek gibi gözüküyor. Bu video bence yirmi dakikayı geçer. Daha hızlı olmazsak tabi. Yandım anam.
Hava mı kararıyor ya? Hava kararıyor.
Ne?
Hava kararıyor.
Evet. Gece bile çalışacağız artık. Sabah uyu, uyumak bize e, birazcık şey olacak. Ama meşale koydum baba.
Karanlık görmüyorum.
Sen göremiyor musun?
Ah ya. Karanlık karanlık. Akşam oluyoruz bak hava karardı karardı.
Ben nasıl görüyorum onu?
Ne bileyim. Kaç dakika oldu?
E, dokuz dakika.
Tamam on, onda bitirelim.
Son on birde bitirsek olur mu?
Olur, on bir olur.
Ve on ikide olur, bilmiyorum. on iki on üç dakika herhalde olur.
Tamam.
Daha da uzatmayalım da.
Allah güneş gidiyor, ben iyice hiçbir şey görmüyorum.
Sen meşale koy o zaman.
Çünkü ben duş alıp çıkacağım babacığım.
Eyvah.
Ha, o yüzden dedim o yüzden dedim uzak şey uzun tutmayalım diye.
Tek başıma kaldım.
Değil mi oğlum?
Arkadaşlar o zaman on dakikamız dolduğuna göre e, şu ağacı da kıralım. Videoyu bitirelim. yedinci yedinci bölümde yani yarın olur mu?
Hı?
Yarın yedinci bölüm olur mu?
Yarın mı?
Hı? Uygun mu yani?
Uzaktan yapabilir miyiz?
Uzaktan derken?
Ben karşıdayım mesela, sen buradasın, olur mu?
Ee, aynı internette olmazsak olmuyor.
Ha.
O zaman e, bu
Geldiğimizde geldiğimizi çekeriz o zaman.
e, sen geldiğinde mi?
Hı hı.
E, kaçta gelirsin ki yarın?
Bilemiyorum ki oğlum, şimdi kesin bir şey söyleyemiyorum babacığım sana.
Ha.
Ama sen bu bölümleri sakla, gelince devam ederiz işte.
Sonra sileyim yer kaplamasın diye. Ee, çok az kaldı, çok az kaldı. on dakika, on dakika, on yedi dakika, on bir dakika olacak. Şu ağacı da bitirelim.
Göremiyoruz ki ağaçları.
Oh be, bütün ada bitti. Bu da son ağaçtı. Bitiyor.
Tamam, videonun adı da ada temizliği. <laughs> Niye?
Bu videonun adı e, temizlik olsun.
Biz ağaç kestiğimiz için bize YouTube'da kızmasınlar.
Aa, o da vardı değil
Siz de ağaç kesiyorsunuz diye böyle.
mi?
Yani bence.
Yani ama oyun olduğu için bir şey olmaz bence.
Oyunda da olsa kızabilirler. Yani böyle nasıl böyle bir video çektiniz diye.
Bilmiyorum.
Yani. Ben şimdi
Arkadaşlar e, video bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
şimdi
Hoşçakalın. Bay bay.